Evet değerli dostlar, ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bugün Yeni Bağlar'dayız. Yeni Bağlar Espilav Point'in hemen ara sokağında bulunan Lokum Çiğ Köfte'ye gidiyoruz. Değerli kardeşlerimizin açmış olduğu Lokum Çiğ Köfte Eskişehir'de adını duyurmaya devam ediyor. El yoğurmasıyla çiğ köfte yapıyorlar. Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin arkadaşlar.
Geldiniz abi.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız abi?
Evet. Mekanı görüyoruz. Mis gibi. Abi neredeyiz?
Abi Yeni Bağlar'dayız. Lokum çiğ köfte.
Lokum çiğ köfte. Nasıl yoğuruyoruz çiğ köfteleri?
Çiğ köfte el yoğurması abi.
El yoğurması, zeytinyağlı.
Bol zeytinyağlı.
Bol zeytinyağlı. Eskişehir'de tek.
Etli ve etsiz olarak.
Etli ve etsiz.
Evet abi.
Eskişehir'de el yoğurması başka yok herhalde.
Bilmiyoruz.
Başka yok. Evet. Gidiyoruz. Evet. Geldik. Recep abimiz de burada.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Evet. Pilav Point Recep abi. Ali Baba.
Merhabalar.
Evet abi. Ne diyoruz?
Hoş geldiniz.
Çiğ köfteyi gördük.
Buyurun. Etli çiğ köftemiz.
Etli çiğ köfte. Eskişehir'de tek. Tüm dostları bekliyoruz.